İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne başlatılan operasyon kapsamında C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu tutuklandı, Silivri cezaevine gönderildi. Ekrem İmamoğlu'nun aday olabilme potansiyeli şu an yok. Hem diploması iptal edildi, hem cezaevinde hem hakkında sayısız soruşturma ve dava var. Hal böyleyken adaylığı tehlikede. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ise başka bir potansiyel adayı var. O isim kim? Mansur Yavaş. Bunu gayet iyi biliyorlar. Müsavat Dervişoğlu da geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapmış ve demişti ki bir ortak aday çıkaralım. O ortak aday olarak istediği ismin de Mansur Yavaş olduğunu hepimiz biliyoruz. Ha işte en son haber sitesinin YouTube kanalında da Rasim Ozan Kütahyalı Mansur Yavaş'ı hedefe koydu. İddiasına göre iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı çok hareketli geçecekmiş. Sırada Mansur Yavaş varmış. Mansur Yavaş'a da bir operasyon yapılabilirmiş. Bunları öten, bunları söyleyen kişi Rasim Ozan Kütahyalı. Ya ne yapacaksınız? C H P'nin potansiyel her cumhurbaşkanı adayını içeri tıkılmasını mı isteyeceksiniz? Bunu yapınca ne olacak? Hani bazı Cumhuriyet Halk Partililer diyor ki sokakta adı sanı bilinmeyen birini çıkarsak artık o Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanacak diyorlar. Hakikaten de o noktaya getirdiler Cumhuriyet Halk Partisi'ni.